Herkese güneşli bir Montreux havasından selamlar. Evet, taşındığımızdan beri ilk defa gerçekten Montreux'e geldim. Normalde burayı çok seviyordum ve çok sık geliyordum ama havalar biliyorsunuz çok soğuk ve çok kötü. Ama şu anda muhteşem. Ya çok güzel göl kenarını hayal bile edemiyorum. İsviçre'de böyle bütün tren istasyonları böyle eski eski, öyle bir güneş var ki nasıl parlıyor. İlk önce böyle sokak aralarında hiç gezinmeden ya direkt bir göl kenarına gitmek istiyorum. Alpler çok gözükmüyor. Ama böyle Montreux aynı bu bizim Lozan'daki gibi Leman Gölü'nün böyle kıyısında devamında olan bir yer. Yani ben şahsen bisikletim geldikten sonra buraya bisikletle gelmeyi planlıyorum. Buraları önceden böyle çok güzel olurdu. Özellikle Noel zamanında böyle Noel market falan kuruluyordu. Böyle her yer Allah'ım böyle kalabalık. Çok güzel böyle işte sıcak böyle içecekler, yemek yeme yerleri falan. Ya çok güzeldi. Ve biz buraya, yani ben burada yaşarken herkesi getiriyordum. Çünkü Montreux'u çok seviyordum. Montreux Jazz Festivali falan var burada. Ya onunla ilgili böyle Instagram, o zamanlar tabii Instagram ya da YouTube yapmadığım için hani böyle olan çekimlerim bayağı böyle ya da fotoğraflarım bayağı eskilerde kaldı. Bu Montreux yolunun devamında, yani bayağı bayağı böyle bir ucunda Chateau de Chillon vardı, yani Chillon Şatosu. Ben böyle bununla ilgili işte yazılar falan okumuştum. Yani böyle işte aslında hapishane gibiymiş. İşte orada insanların böyle asıldığı bir yer varmış şatonun içinde. Sonra hatta asılmadan önce böyle gördükleri son manzara falan. Çok etkilenmiştim. O yüzden biz dört yıl önce işte Lozan'da yaşarken böyle annem, kardeşim, böyle bize kim geliyorsa böyle bir posta bir Montreux'e getirip böyle Şato'da Chillon'a falan gidiyorduk. Hiç gezmediysem içini herhalde bir dört kere falan gezmişimdir. Bir sürü fotoğrafım falan da vardı. Yani bugün şahsen o şatoyu gezmeyi planlamıyorum ama belki de eğer oraya kadar yürürsem size dışını gösterebilirim. Yani Noel Market'te yok gibi <laughs> gözüküyor etrafta. Aslında yine böyle böyle ışıklı, hani burası muhtemelen gece çok daha güzel olur ama böyle şeyler yapılmış, ışıklandırıldığında böyle iyi olabilir.
Bir de ters tarafı göstereyim. Ya şöyle arkada dağlar, binalar. Ya çok sakin, çok böyle sessiz, çok güzel bir yer. Gerçekten burayı çok seviyorum. Bunun böyle devamında işte Vevey, sonra Lozan. Hep böyle gölün etrafı. Ya bunları Noel için mi koydular, normalde var mıydı bilmiyorum. Ama böyle etrafta bunun gibi böyle ışıklı şeyler falan çok var. Bir gece çekersem <laughs> fena olmaz buraları. Şu da Freddie Mercury'nin heykeli. Normalde Montreux'e geliyor. Sonra Montreux'ün böyle güzelliğinden ve sessizliğinden böyle çok etkilendikten sonra burada yaşıyor falan. Sonra burada vefat ediyor. Normalde buraya ne zaman gelseniz yani aslında burada böyle bunun fotoğrafını çeken ya da bununla fotoğraf çekilen turistler falan görebilirsiniz. Bir de bir şeyler bırakılmış, onu anlamadım. Şurada. Freddie, I still love you. Oh my god, from Japan. Yo. <laughs> Şuraya yine bir tane böyle bir şey yapılmış. Bu var mıydı, yok muydu hiç hatırlamıyorum yine. Aslında şey yazıyordu böyle, böyle Montreux Jazz Festival için böyle işte sesi duydunuz zaten. Böyle simgesel bir şeymiş. Ya değişikti yani, daha önce önünden defalarca geçmiştim aslında en azından ama hiç o kadar dikkatli bakmıştım, bakmamışım. Ben herhalde saat falan diye böyle geçmiş gitmişimdir yanında. Biraz önce gölde yüzenler vardı. Ya çıktı gerçi. İsviçre'de şu manzaraya bakar mısınız? Çok güzel. İsviçre'de bak mesela hala şuradalar, <laughs> görüyor muyum? Havluya falan sarınıyor. Ya bu havalarda hava birazcık böyle güneş olsa göle giren sayısı çok fazla. Ya dedim ya çok fazla üşümüyorlar herhalde bu insanlar, bilmiyorum hani. Gerçi bugün hava çok güzel, ben de çok üşümüyorum. Göl kenarında böyle yol boyunca yürürken, bu arada Chillon Şatosu'na doğru yürüyorum. Böyle kasinolar falan var çok fazla. Böyle çok güzel yemek yeme yerleri var. Ya tabii İsviçre'de insanlar böyle zengin. Ya bakar mısınız şu evde oturanlar var mesela. Her günde manzara aynı, standart değişmiyor. Yol üzerinde böyle yapılmış geyiktir, domuzdur. <laughs> Böyle bir sürü heykel var. <laughs> Bu domuzlar gerçekten çok komik.
Keşke ben de kendime elektrikli scooter alsaydım. Aslında bisiklet çok iyi ya. Kesinlikle buraya bisikletle geleceğim. Havalar böyle birazcık daha güzelleşsin. Bisiklet de çok güzel olacak. Bakın aslında şurada ileride de işte Château de Chillon gözüküyor ama kamerayı biraz yakınlaştırayım size, bakalım görebilecek misiniz? Bayağı bir yakınlaştırdım ama <laughs> çok uzakta hala. Bakın evet işte tam şurada. Böyle çok aman aman bir şey gibi gelmiyor size ama içi güzel. İçinden özellikle görüntüler falan çok güzel oluyor dışarısı. Burada da bir tane kartal gibi, karga gibi bir şey yapmışlar. Acayip sessiz vallahi, kuş sesleri falan sadece. Ara sıra da böyle karşıdan yaşlı insanlar geliyor. Ya böyle sanki sayfiye yeri gibi. Ya bilmiyorum, acaba burada Türkiye'de bir yer desek burası neresi olurdu? Vallahi yorumlara bırakın, çok merak ediyorum hani. Yol kenarında böyle yürüdükçe böyle değişik değişik evler var. Böyle görünce de size de göstermek istiyorum. Montreux deyince tabii herkesin aklına ilk Montreux Boğazlar Sözleşmesi geliyor. Sonra Lozan deyince işte Lozan Barış Anlaşması. Hani ilk buralara geldiğimde hani bu anlaşmaların böyle adlarının olduğu yerler, işte Lozan'da anlaşmanın yapıldığı bina, saray, hani çok böyle gerçekten değişik gelmişti bana o zamanlar. Bayağı yürüdüm ve çok da üşüdüm. Allah şükürler olsun şurada bir tane böyle kafe gibi bir yer buldum. Böyle sıcak bir çikolata vardır umarım. Çünkü ellerim falan üşüdü. Oh süper. Bunun açık olacağını tahmin etmemiştim. Ya bakar mısınız? Birazdan şu yuvarlağa oturmak istiyorum ben de. Zaten burası bayağı bir kalabalık. Çok böyle gözde bir mekan olduğu için. Ve evet, bakalım ne yiyelim. Kremalı bir tane sıcak çikolata. Allah'ım çok kalorili ama güzel gözüküyor. <laughs> Ya neyse, zaten çok yürüdüm bence o kremayı. Oley. Oh, merci. Merci. Ya şu kadının oturduğu yerde oturmak istiyorum. Ama muhtemelen kalkmayacak. Bakın yine göle girmiş, yüzmüş birisi bence giyiniyor. Ya ben de orada oturmak istiyorum. Neyse. Şöyle güzel bir yer bulayım kendime. Bence uzun uzun yürüyüşüme değdi. <laughs> Manzara çok güzel. Şimdi de böyle yüksek sesle konuşmaya başlıyorum diye kadın rahatsız oldu, bana baktı. <laughs> Belki birazdan kalkar. Ya normalde hiç böyle kremalı şeyler yiyip içmem. Hmm. Çok güzel ya. Herkes şokola şov yani. Ben, benimki de şokola şov. Sıcak çikolata. Fransızcam çok ilerledi. <laughs> Ya çok güzel manzara. Of.
Ya gerçekten çok güzel. Of, köpek de geldi bir tane. Ya Allah'ım ya, çok istiyorum köpek. Keşke yanıma gelse. Baksanıza şurada. Pişt pişt pişt. Ay sen çok güzel. Ya şurası böyle sanki böyle Heidi'nin böyle evi gibi durmuyor mu böyle, ne bileyim görüntüsü. <laughs> Ay iki tane. Ay keşke yanıma gelsen. Keşke biraz sevebilsem seni. Of, sahibi bence şu. Belki izin alabilirim. Ya bu arada hani İsviçre'de böyle köpeği gördüğünüz sevmek memek öyle hiç hoş karşılanmıyor. Yani milletin köpeğini falan asla öyle sevemezsiniz. Köpekle biraz oynadım biraz önce. <laughs> Yalnız var ya çok pisti harbiden. <laughs> Biraz önce de göle girdi, sonra geldi bana böyle üzerime falan sarıldı. Sahibi bir şey demedi. Ben böyle sevince herhalde köpek anladı. Ya şu anda böyle taytı falan ıpıslak. Ben şuraya oturayım bir fotoğraf <laughs> çekileyim ya da en azından şu Şato'da Chillon'u kendi başına şu yuvarlağın içinden çekeyim istiyorum. Ama yok yani işte öyle oturdu orada. Ya çok güzel. Vallahi yürüdüğüme değdi. Oh, bir de dinlendim. Çok güzel fotoğraflarım da var. Bir arada içine girer bakarız. Yani herhalde havalar güzelleştikten sonra daha güzel olur. Zaten akşam oldu böyle. Oh, şuradan trene bineceğim. İnşallah şuraya tren geliyordur. Trene bindim. Tren acayip sıcak. Ya çok güzel. Ya aslında direkt burada inebilirsiniz. Yani siz de buraya gelmek isterseniz eğer buraya geldiğinizde yani gidip Montreux'den inip böyle Château de Chillon'a doğru böyle uzun uzun yürüyüş yapmak zorunda tabii ki de değilsiniz. Direkt önünde hemen hani böyle şey var. Tren yeri var. Ama yürümek de çok güzel. Çünkü yol çok güzel bir yol yani. Orada inip böyle buraya kadar çok güzel olabilir. Bilet aldım. Kaçıncıya trene biniyorum. Ya var ya, biletleri hiç kontrol etmediler. Yani İsviçre'de de zaten şu anda geldiğimden beri iki ay bitti. Otobüs biletlerini de yani aldığımız abonmanları da hiç kontrol etmiyorlar. Yalnız bilet kontrol edilmiyor dedim. <laughs> Direkt bilet kontrol edildi.
Çok güzel bir gün geçirdim. Ama şu bütün videoda en en böyle eğlendiğim an, şu tam böyle hani sıcak çikolata içtiğim ve milletin <laughs> köpeğiyle oynadığım andı. Siz de eğlenmişsinizdir. Umarım sevmişsinizdir. Umarım hafta sonunuza böyle eğer bunu yetiştirirsem böyle birazcık böyle bir eğlence, birazcık bir değişiklik katmış olabilirim diye düşünüyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese Lozan'dan selamlar. Bay bay.